Türkiye'de son yıllarda engellilik alanında büyük gelişmeler var. Ancak özel sektörün özellikle engelli konusuna el atması, ekibini bu konuda bilgilendirmesi, ekibinin içinde çeşitli engellilik durumunu yaşayan kişilere yer vermesi ve vermenin ötesinde o özel imkanları tanıması hakikaten bizi çok memnun ediyor. Peugeot ile Engelsiz Yaşam Projesi kapsamında da Peugeot bütün ekibine, bütün bayilerine bir eğitim verdi. Bir kere engellilik nedir? Biz bundan neyi kastediyoruz? O farklılıkların güzelliği nedir? Bunu paylaştı. Ben eminim bunu paylaştıktan sonra bütün ekipte bir değişiklik oldu. Onun geri bildirimlerini aldık.
Türkiye'de son zamanlarda güzel etkinlikler, güzel çalışmalar oluyor. Özellikle Peugeot'un yaptığı bu çalışma bizim için özel sektörde iyi bir başlangıç, iyi bir hamle.
Peugeot'u tebrik ediyorum canı yürekten engelli arkadaşlarımıza sponsor olduğu için. Eski bir sporcu olarak bir zamanlar bolca sponsor ararken ve bulamazken bugün Peugeot'un gönüllü olarak sponsorluk girişiminde bulunması beni gerçekten duygulandırdı. Canı yürekten tebrik etmemin nedenlerinden bir tanesi o.
İlk suya ben atladım. Yani engelliler olarak ilk biz atladık. Yalnız başıma yüzdüm, yalnız başıma geldim. İlk de ben bitirmişim. Tamamen deniz, rüzgar, boğaz ve ben olarak yüzdüm. Çok güzeldi. Bugün biraz rüzgar var, akıntı vardı. Biraz dalga da vardı. Bazı yerlerde çok çırpındık ama akıntı bize çok yardım etti. Güzel bir derece almışım. Çok mutluyum.
Daha önceden birkaç kere uzun mesafe yüzmüştüm ama İstanbul Boğazı gibi değilmiş yani onlar, onu fark ettim. Akıntıda yüzmek gerçekten çok zordu ama bir şekilde tamamladım yani. İkinci de oldum. O yüzden sevinçliyim.
Çok güzel bir duygu Boğaz'ı geçmek. Herkese tavsiye ediyorum. Engelli engelsiz herkese tavsiye ediyorum.